Evet, uzun zamandır çalışmıyordu. Ve çalıştıralım bakalım. Oo. Aküsü boş, boşalmış uzun süre çalışmadığı için. Ama hiç sorun değil. Şimdi hallederim. Kapalıya alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik bir çözümle takviye yapacağım. Hep beraber izleyeceğiz. Aynı zamanda ön kapağı da böyle açılıyor. Bakın, gördüğünüz gibi aküye ulaşmak için şuradan parmak uçlarından geçirme yerleri var. Çektim mi geliyor. Bir de burada var. Akü çıktı ortaya. Burada. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir şarjlı matkap veya e, somun cıvata sıkma şarjlı aparatı gibi aküsüyle, lityum batarya aküsüyle takviye yaparak bir deneme yapacağız. Gördüğünüz gibi daha önceden bu şeyler e, ara kapları hazırlamıştım, bende vardı. Gördüğünüz gibi artı artı eksi eksi. Şimdi buradan Eksisine bağlıyoruz. Buradan da artısına, birbirine değmemesi gerekiyor. Kesinlikle. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle yapsak. Eksi, eksiye bağladık.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling
Gördüğünüz gibi.
exaggerated, that's what you see. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, balance, not the life I want to
Evet. Eksi artı eksi artı, tamamdır. Şimdi deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Çalışırsa hep beraber göreceğiz. İnşallah. Evet. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. O sarı ışık lambada e, herhalde akü boşaldığından dolayı yanıyor. Kendiliğinden sönecektir. Abisi zaten kalkış yapma anında üç beş metre sonra hemen o da sönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Takviye ilgili. O kadar. Rahat bir şekilde çalıştırdık. Gördüğünüz gibi. Yani aracınızın bile aküsü boşaldığı zaman bundan takviye yapabilirsiniz. Herhangi on iki volt Lityum batarya ile aracınızı veya motorunuzu pratik bir şekilde takviye yaparak çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Paylaşım bilgi amaçlıdır. Kanalıma abone olursanız sevinirim.